Gündemleri değişiyor. Bir gün hoca bir fırın kurmuş. Sabah müşteri gelmiş. Demiş hoca sen bu fırının bacasını yanlış yerden kurdun. Bunu demiş lodasa göre kurdum, bu fırına tıkar demiş rüzgar şeyi, dumanı. Hoca da şaşırmış, fırını değiştirmiş bacasını.
Evet.
Ertesi gün başka bir şey gelmiş. Bu sefer kuzeye, Poyraz'a çevirmiş. Müşteri gelmiş demiş, hocam demiş sen ne yaptın demiş, Poyraz'a karşı demiş bacam olur bunu değiştir demiş. Biri öyle diyor, biri böyle diyor derken hoca fırını kalkmış bir şeyin içine koymuş. Ee, bir arabanın, el arabasının üstüne kurmuş. Demiş ki hoca demiş hiç arabanın içinde fırın olur mu demişler. Ya demiş şey demiş e, ve arabanın üstüne bunu koydun demişler, bunun bacası ne taraf olacak? Demiş vallahi sabah gelen ilk müşteri ne şikayetçi olursa o tarafa çeviririm demiş. Yani müşteriye göre bacayı değiştiririz. Şimdi bu açılım dediğin şey de zaman zaman yeri saati değişiyor. Böyle yapıyor, şöyle yapıyor ama bu yavaş yavaş değişiyor.
Evet. Bir de e, yine anayasa tartışmaları içerisinde e, Türk milleti ifadesinin e, çıkarılmasıyla ilgili bir konu var. Millet, millet, benim milletim, e, bizim milletimiz diyor ama milletin adını bir türlü koyamadı. E, bunu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu da bu milletin adı nedir diye birkaç kez e, tekrarlamasına rağmen hala bu milletin adını koyamadılar.
Ya işte onu vatandaş mı diyecekler olacak, ona ulu tanrı şey Apo, Ahura Mazda değil karar verecek yani. O Ra, Mısır tanrısı var Apo, o karar verecek. Vatandaş mı diyeceğiz, millet mi diyeceğiz, yurttaş mı diyeceğiz, Türk milleti mi diyeceğiz? Ona kendileri, yani düşünebiliyor musunuz? beş bin yıllık tarihi olan ve bir bağımsızlık savaşı veren bir milletin anayasası Oslo'da P K K ile yapılan görüşmelerde hangi madde yazılacak deniyor. Bu, bu sahne size yeter zaten. Orada Oslo'da çıkacak gizli P K K'larla gizli yaptıkları toplantıda bir anayasaya giriş maddesi, giriş maddesi hazırlanıyor ve onu tartışıyorlar. Ve bu bir sürü yazar da, T S E V başta olmak üzere bir sürü yazar da bunu Türkiye'ye empoze etmeye çalışıyor. Oslo'daki masadaki şeyi. Böyle bir şey olabilir mi be?